bir ikinci Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa kırk ikinci Yönerge, verilen harita ve bilgilerden yararlanarak soruları yanıtlayınız. bir. bin dokuz yüz on beş ilkbaharında Osmanlı hükümetini geçici tehcir yasasını çıkarmaya iten sebepler hakkındaki düşünceleriniz nedir? Cevap, Osmanlı Devleti'nin durumu iç açıcı değildir. Batı'da Çanakkale cephesinde İtilaf devletleriyle savaşılırken Doğu'da Rus cephesi, Suriye'de Kanal cephesi ve Irak cephesinde de İngiliz tehdidiyle karşı karşıya bulunan Osmanlı Devleti, içte de Ermenilerin çıkarmış oldukları isyanlarla uğraşmaktadır. Ermeni isyanları yüzünden doğu ve güneydeki cephelere uzanan ikmal yolları tehlike altındadır. Osmanlı iç güvenlik ve varlığını koruma tehdidi altındadır. İkinci İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik kıyısında bulunan Japon asıllı vatandaşlarını Wyoming, Colorado, Arkansas ve Kaliforniya eyaletlerine sürmesi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Bulgaristan Türklerinin Türkiye'ye göçü. iki bin on bir ve sonrasında Suriyelilerin göçleri, verilen örneklerden hangileri bin dokuz yüz on beş tehciriyle örtüşmektedir? Gerekçelendirerek açıklayınız. Cevap, verilenler içerisinden bin dokuz yüz on beş tehciriyle örtüşen birinci örnektir. Yine bir dünya savaşı sırasında bu kez Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi sınırları içerisindeki zorunlu göç uygulamasıdır, denilebilir. bir ikinci Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.